Herkese tekrardan merhaba. Biz yine dışarıdayız. Merhaba kuşlar diyor. Çınar da kuşlara merhaba veriyor. Merhaba veriyor. Çınar? Korktun mu? Salı. Yine yollardayız. Yine evlere doğru gidiyoruz bakalım. Yine birkaç tane randevumuz var. Emlakçılarla, onlarla görüşeceğiz inşallah. Bakalım yani yine resimde görüldüğü kadarıyla fena değil evler. Yani böyle kullanışlı gibi duruyor ama tabii ki resimler çok yanıltıcı. Yine maalesef eşyalı ev. O yüzden hani eşyalı ev olduğu zaman çekemiyorum. Öyle de şey yapıyorum, hani üzülüyorum çünkü ezbere konuşuyormuşuz gibi oluyor yani. Devam et. Öyle olduğu zaman da böyle ezbere konuşuyorum gibi oluyor. Bakalım işte birkaç tane de yine boş ev var. Çekilebilecek düzeydeyse, kokudan evin içinde durabilirsek inşallah.
Yine bu çıktı karşımıza.
Bakacağız yani. Yine evlerde görüşürüz.
Kapıyı kapatalım.
Kapatıyoruz abi şimdi kapıyı.
Diyorum.
Evet.
Şimdi manzara o. Bak şu sarı bina var ya.
Ha evet abi.
Sarı binanın tam karşısında bir 10 daire de orada yapmıştım. Kaça? 18 milyona daire sattım orada.
Hadi ya.
Vallahi 100 metrekare dairedir.
Allah çok da iyiymiş.
Bak. O zaman
Efendim?
bir odaya bedel değil mi burası?
Evet, burası çok güzelmiş.
Bak şimdi şöyle.
Yani balkonu çok iyi.
Sabah güneşi buradan alır.
Evet.
Bak şimdi balkonu geniş. Hatta ne var biliyor musun? Şuraya şömineni koy. Bak şimdi. Şuraya bir vida yukarıdan da bacayı ver, duman çatının üstüne doğru çıkar gider.
Evet.
Burası salon.
Güzel kare. Kullanışlı bir yer yani.
Güzel.
Salon.
Evet evet.
Gel buraya. Salon şöyle bak. Şuradan bak az. Dört köşe.
Hı hı.
O balkonun orada mesela balkonu katabilirsin ama o zaman balkon olmazsa bu dairenin bir kıymeti kalmaz.
Hiçbir, aynen öyle.
Şimdi burada parkesi güzel.
Hiçbir anlamı kalmaz. Hı hı.
Şimdi bu dolaplar sen dediğin gibi bunlar sökülüp atılacak.
Aynen.
Buraya beyaz, şimdi şöyle.
Evet.
Buraya beyaz dolap koyacaksın.
Evet. Şöyle bir göstereyim.
Beyaz.
Tavan yüksek.
Ya şey de Ramazan abi temiz de yani.
Evet.
Şey de parkeleri falan da iyi baktığım zaman şöyle.
İyi de biraz bu rengi biraz açacaksın yani.
Evet. O da biraz küçük.
Evet, biraz daha şey olmalı.
Bu renk koyu ya. Boya yaparken bak.
Ha, karşı cam, mutfak camı.
Şimdi ben sana boyacı verdiğim zaman ne yapıyor biliyor musun?
Burası çocuk odası camı.
Şunları bant çekiyor. Bantın altına naylon çekiyor.
Evet.
Şu renkleri açık renge, açık krem gibi açık renge koyduğun zaman daha güzel olur.
Açık, açık.
Bak şimdi camlar pimapen, petekli. Şimdi gel böyle. Buyur.
Banyo da gayet geniş ve abi bak çamaşır makineni buraya gayet koyabilirsin.
Oraya bir tane
Tabii çamaşır makineni koyarsın.
Çamaşır kurutma, aynen.
Üstüne şeyi koy, kurutmayı koy.
ben şunu dedim yani.
Buraya bir şey gelecek.
Ora hani banyoda buhar yapıyor ya çamaşır makinesine. Mutfağa koyduğun zaman buhar yapmaz, dayanma süreci daha fazla olur.
Hı hı.
Mesela burayı ben...
Özlem ne olacak burayı?
Gel şöyle. Gel. Gel.
Ha burada şey şu yola bakıyor Özlem.
Ha.
Bak Murat şuraya başlayacak Kıroğlu.
Ha, karşı şey direkt.
45 metre yer.
Saat 5 oldu. Eve daha yeni geldik. Bu size çektiğim ve beğendiğim ev vardı bugün baktığımız. Artı olarak da yine bu bizim hemen şu caddede 2 tane daire vardı ama inanılmaz küçüklerdi. Zaten fiyatından belliydi. Yani caddede olmasına rağmen evin fiyatları da zaten ben duyunca bir şaşırdım. 335'i şuradaki daireye. Ama çok kötüydü gerçekten. 70 metrekare. Tabii ki hani 70 metrekare böyle bir güzel dizayn edilmiş olsaydı evin şekli belki yine bir şekilde kurtarabilirdi ama yok yani oraya da hani baktık, teşekkür edip çıktık. Bu aşağıdaki o balkonlu daire benim aslında hoşuma gitti.
Ne diyor bu?
Eksileri var mı? Tabii ki var. Hani her dairenin de var tabii ki.
Şuraya bir tane kadın yazmış akşam bir diye randevu almaya da gitmeyelim oraya, hiçbir güzel değil. Ama biz bulduk diye ya.
Giriş kattaki daireydi.
Ne yapacağız?
Ha.
Masraf var diye. Bak çok masraf var demiştik şu daireden bahsediyor.
Ha yok, ben orayı dememiştim. Dur bir dakika bir bakalım ona. Konuşmamız bir yerde yarım kalmıştı. Çünkü o arada biz bir tane daha ev bakmaya gittik. O evi de aslında içini çok beğendim. Ama bulunduğu yer açısından yine bir problem gibi duruyor. Binanın içi çok dökük. Yani binada asla birlik yokmuş. Her katta bir daire var ve hiçbir daire sahibi binayı yaptırmaya yanaşmıyormuş. Binanın içine girdiğiniz zaman sizi sıvası dökülmüş ve demirleri çıkmış bir beton kolon <laughs> karşılıyor.
Hani bilmiyorum binanın içi çok önemli mi? Dairede de masraf olan tek yer banyo. Banyosu küçük, yanında bir tane küçük tuvaleti var. İşte küçük tuvaletiyle orası kırılıp güzel bir banyo yapılabilir oraya. Onun dışında hani böyle aydınlık, güzel, ferah bir daireydi orası da. O dairenin fotoğraflarını şimdi buraya ekliyorum. Bakarsınız.
Aa, çok güzelmiş.
Buranın fiyatı diğer baktığımız evlere göre biraz daha uygun. Hani sebebinin ne olduğunu bilmiyorum. Neden uygun onu da bilmiyorum. Bir an önce satmak istiyorlarmış evlerini. Kötü bir anıları var çünkü hani onu söylemeyeceğim. O da beni bayağı bir düşürdü bugün. Sonra şimdi size bir daireden bahsetmiştim. Evin içinde insanlar olduğu için orayı çekememiştim ama bizim o eve bir teklif verdiğimizden bahsetmiştim. Yarın Allah nasip ederse o ev için masaya oturacağız. Ev sahibi, emlakçı ve biz olarak akşama doğru oturacağız çünkü çalışıyorlar. Bakalım hani kısmet olur mu olmaz mı artık bilemiyorum. Hani hakkımızda hayırlısı neyse o olsun diyorum gerçekten. Hani ay mutlaka olsun inşallah olur falan demiyorum kesinlikle. O evin içi dediğim gibi gerçekten çok temiz. Bu hani en üst kat diye bahsetmiştim size o evden. En üst kat ama Hani bütün çatıdaki izolasyonu yaptırmışlar. Daire içten dıştan, hani bina zaten dıştan korumalı, izolasyon yapılmış. Dairenin içine taşındıkları zaman bunlar da yıllar önce tekrardan yaptırmışlar. Hani çatıdan falan herhangi hiçbir problem yok. Hani zaten emlakçı da tanıdık bir emlakçı. Hani öyle sorunlu bir daireyi vermez diye düşünüyoruz. Bakalım ama hani o bizim düşündüğümüz rakamın biraz üstünde kalıyor. İşte teklifimizi eğer kabul ederlerse, yani 3 aşağı 5 yukarı ortada buluşabilirsek şayet. Bakalım. Yarın artık kısmet olacak dediğim gibi. Olmazsa bakmaya devam edeceğiz. Bu arada da hala bakmaya devam ediyoruz tabii ki. Çünkü daha netleşen bir şey yok ortada. İşte o akşam baktığımız ev vardı. O az önce fotoğraflarını gördüğünüz ev o. Bu bahsettiğim yarın anlaşmak için anlaşabilirsek masaya oturacağımız evde. Şimdi onun fotoğraflarını koyacağım size. Onun fotoğraflarını da gördünüz. Bu ev işte dediğim gibi anlaşmak için yarın işte anlaşabilirsek masaya oturacağımız ev. Bir de ilk videosunu çektiğim ev vardı. O evde aslında ben o evin balkonuna aşık oldum. Hakikaten çok güzel bir balkonu var. Hemen salondan çıkılıyor. Geniş bir balkon. Aydınlık zaten salonda böyle Fransız cam tarzında yapmışlar. Yere kadar komple cam. Ve hani balkonu zaten her şekilde görüyorsunuz. Hani ben o balkonu muhtemelen öyle bir niyetimiz olsaydı o balkonu kapattırmayı düşünmüştüm zaten. Hani orayı kış bahçesi olarak da kullanabiliriz diye. Oranın handikapı, Allah'tan o eve ikinci defa bakmaya gittik.
Bu ev, yani o işte balkonu güzel olan ev bayağı bir hani bizim mahallenin bayağı bir aşağısında. Oralar eskiden böyle çok iyi bir mahalle değildi. Ama biz gün içinde gittiğimiz için, böyle günün erken saatlerinde gittiğimiz için böyle çok etraf böyle bana tuhaf gelmemişti. Ama biz akşam tekrar o eve ikinci defa bakmaya gittik. Kayınvalidemlerle falan gittik yani. Ama iyi ki de gitmişim diyorum. Çünkü yok hani evet o mahalle hala aynı şekilde. Direkt o evden vazgeçtik. Böyle işte kızlar, bugünümüz de yine bu şekilde geçti. Bakalım artık yarın olsun, hayır olsun, <laughs> her günümüz böyle geçiyor. Yani evet, hepiniz de aynı yorumu yapıyorsunuz. Hani ev işi sonuçta bu bir günlük görülüp alınabilecek bir şey değil yani. Bakmak lazım, hangisi içine siniyorsa onu tercih edeceksin. Yani bunun başka bir çözümü yok yani. Hangisi işimize geliyorsa onu alacağız. Hakikaten o kadar yorulmuşuz ki Hakan bir tarafta, ben bir taraftayım böyle. Hani Çınar uyusa da bir an önce yatıp dinlensek modundayız ikimiz de. Kısmet artık. Hani tabii ben bu arada da evden çalışmaya devam ediyorum. Bulduğum her vakitte oturup çalışıyorum falan. Gerçekten yorucu bir süreç ama güzel tatlı telaşlar. Rabbim inşallah sonunu hayır eylesin. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Dediğim gibi yarın inşallah hayırlı haberlerle size güzel bir video çekerim diyorum. İnşallah. Kısmetse, hayırlısıysa hakkımızda. O zaman yarın tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.